Akçaabat'a gelip de köfte yememek olmaz. Akçaabat köftesini dünyaya tanıtan Nihat Usta'nın yerindeyiz. Bu köftenin lezzetinin sırrını az sonra Nihat Usta'dan öğrenmek üzere içeri giriyoruz. Nihat Usta, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz. Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler, kolay gelsin. Akçaabat köftesi çok tanınmış, dünyaca meşhur bir köfte. Bunun tadının sırrını bize anlatabilecek misiniz? Nasıl yapılıyor yapılışından itibaren?
Tabii Akçaabat köftesi bin dokuz yüz kırk beş yıllarında kasaplar tarafından ilk önce yapılmıştır. Daha sonra modernleşerek bu hale köfteciler tarafından getirilmiştir. Akçaabat köftesi dolayısıyla beraber bu yörenin çok kekik otu vardır. Hayvanlar yaylalarda kekik otunu yediklerinde, e, tabii kekiğin kokusu etlerine yansımaktadır. Ve ondan yapılan köfteler işte bu kadar lezzetli olduğunu siz de görüyorsunuz.
Herhalde buradan tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya dağılıyor bu lezzet.
Tabii Türkiye'nin çok il, iline veriyoruz. Ee, bunlar yurt dışına da gidiyorlar ama genelde il olarak Adana, İstanbul, Ankara sürekli gönderiyoruz. Kekiğin özelliği, tabii siz de biliyorsunuz ki kekik otu Türkiye genelinde en çok yetişen illerden biri Trabzon bölgesi. Özelliği şu, hayvanın etine bir koku veriyor. Sütte de ette de aynı kokuyu veriyor.
İlgi nasıl? Burada herhalde bayağı bir ilgi var. Yani tüm Türkiye tarafından biliniyor çünkü.
İlgi yazın çok fazla, kışın tabii Karadeniz'in turizmi çok fazla değil şimdilik, inşallah ileride daha iyi olacak ama yazın çok büyük yoğunluk var Akçaabat köftesine.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Şu anda Trabzonspor'u tutuyoruz.
Süper Lig'in yirmi ikinci haftasında Fenerbahçe Akçaabat Sivasspor'la karşı karşıya gelecek. Maçla ilgili görüşlerinizi alalım.
Yani Akçaabat'ta Sivasspor'la Fenerbahçe'yi kantara koyduğun zaman tabii bizi çok fena tartıyor. Yenerler bizi diyorum ben.
Skor var mı kafanızda?
beş sıfır gibi bir şey geçiyor aklımda.